Arkadaşlar bugün asansör çekeceğim.
Ben basacağım, ben basacağım.
Bütün halklara basıyor. Ama sen bas hadi bas. Ye.
Kimin bastığını da söyle.
Tamam ya, basma çok.
Ben basıyorum.
Tamam, bir tane yeterli.
Tamam, yetti yetti. Evet arkadaşlar, asansöre biniyoruz.
Bu aşağı iniyor, yukarı çıkıyor. Bu otoparka iniyor.
Abi. Şimdi bu geldik. Ha, geliyor.
Otopark var. Bununla çıkacağız.
Yok, bununla yukarı çıkıyor. Evet.
Bu aşağı iniyor bir tek.
Yukarı diyor.
Peki, çıkmıyor.
Evet. Dur. Bas üçe.
Kaça git çıkıyoruz, ben basacağım.
üç üç. Evet, kapa.
Dörde de basalım, belki lazım
Ya.
Yeşil ya Mustafa Bey, bu yeşil yalnız.
olur.
Ha, yeşil. Böyle.
Ne oluyor ki mavi yeşil olunca?
Güvenliğine göre. Böyle.
Çek, Koru Park'tayız.
Koru Parkı aynen.
Ne yeşil baba, ne yeşil? Ne yeşil?
Üçüncü kat third floor. Şöyle dörde de bassam ne olur ne olmaz. Neyse, bugünkü video bu kadar. Sizi seviyorum. Öptüm. Bye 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 bye.